Selamünaleyküm, günaydın herkese. Canlar, uçurduğum arka tepe ayna kuyruk mavi resmen gökyüzünde çıldırdı. Ercan Genç'in kuşu bakın. Allah'tan piyasada atmaca gökdoğan görünmüyor. Yoksa gökyüzünde resmen yırtıcılara pırıltı veriyor kuş şu anda. Ercan kuşun bu hareketlerini yapacağını söylemişti. Burada bakın. Kuşun kendini gökyüzüne vereceğini, taklaya gireceğini söylemişti. Adam kendi kuşunu biliyor ya. Ercan Genç. İnşallah gözüm bu kuşta. Gözümüz bu kuşta. Bu kuşta performans yakalamaya çalışıyor. Uçan ayna kuyruk psikopat dişi seyis olarak kullandım. Bir tane de havada miski yavru var ama çok çatıya atıyor. Herhalde yol vereceğim ona. Bakın Ercan Genç'in kuşu da orada yukarıda. Şu anda gökyüzünde çıldırmış gibi takla atıyor. Yokluktan çıkmış gibi takla atıyor. Seyis dişim uçuyor şu anda yavruyla birlikte. Hava bugün güzel arkadaşlar. Hava mis. Bir sesler geldi. Miski yavruymuş. Bakın. Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Ben yandım aman, aman aman. Arkada arkadaşlar bayağı yüksekten uçuyor. Ercan Genç'in ayna kuyruğu bayağı yüksekten uçuyor şu anda. Bakın tepemize doğru geliyor şu anda. Şimdi yeniden göstereceğim. Bayağı yüksekten uçuyor. Şu anda atmacaya, gökdoğan'a pırıltı veriyor kuş yukarıda şu anda. Tam tepemizde. Bayağı bir sinekte uçuyor. Çıldırmış, gökyüzünde çıldırmış bu kuş.
Şu anda tehlikeli hareketler yapıyor. Çok tehlikeli hareketler bunlar. Biliyorsunuz atmaca, özellikle gökdoğan yüksekten uçan kuşu affetmiyor. Allah'tan ki bu aralar çok görünmüyor. Piyasada yoklar. Demek ki buralarda avlanmıyorlar. Gökyüzünde şu anda martılar var, kırlangıçlar var, kargalar var. Bakın orada. Martı kovalıyor şu anda bak. Ara ara martı kovalıyor. İnşallah sağ salim yerine iner. Ben de kuşlarımı aşağıya sereyim. İnsinler yeter. Bu kadar atraksiyon yeter. Hadi bakayım. Haydi çocuklar haydi. Hadi lan. Akşamdan karınlarını sağlam doyurduğum zaman böyle nazlanıyorlar. Allah. Hava güzel, hava mis. Hava çok güzel bir deseni var böyle. Bakın kuşumuz çok yüksekten uçuyor arkadaşlar şu anda. Görebildiniz mi? Çok yüksekten uçuyor. Hava şu anda çarşaf gibi, mis gibi. İnşallah geri gelmeyi başarır. Burada. Bir miktar alçalttı kendini. Çok hoş bir hava var. Çok hoş. Ha, arka tepe mavi geldi. Burada Ercan Genç'in. Ercan Genç sek içer. Bayağı bir taklaya boğuldu kuş. Bu haldeyken yüksekten uçması güzel, avantajlı.
Bayağı bir taklaya boğuldu. Kendini yükseğe verdi. Bu haldeyken kendini yükseğe verdi. İnşallah. Tamam in artık in. İn artıkın. Aferin. Ah. Ağzını açtı, yoruldu yoruldu. Yoruldu tabi. Çok yoruldu. Çok çok nefeslendi. Güzel bir antrenman oldu bu sabah. Verimli bir antrenman geçti. Lütfen videoları beğenin. En güzel, en kaliteli videoları çekmek için bize destek verin. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu da Konya Kulu'dan getirdiğim Ferhat Emektar abinin kuşu. Dumanlı. Bir tane de içeride kara çakmaklım var. Onun tek bir yavrusu var. Yavru büyütüyorlar şu anda. Konya Kulu'dan ellerimle getirdim onları. Bu kuşlar güzel, bunlara sahip çık dedi. O günden bugüne bende kuşlar. Yani hemen hemen üstünden bir sene geçti. Bir senedir kuşlar bende. Görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar, canlar. Hedefte çok kuşum yok. Tanıtayım hızlıdan. Zaten kadro az. Şu miskiyi bir arkadaşın kümesini komple aldım. O dedim uçurtayım genç dedim ama çok çatıya atma eğiliminde. Konya Kulu'dan Ferhat Emektar abinin dumanlı. Ercan Genç'in şimdi videosunu seyrettiğiniz video çekmeye sebep video açtığım kuş. Arka tepe mavi ayna kuyruk. Ondan sonra Ali Tutar abiden gelen Berber Ali Tutar abiden gelen mavi. Ankara'dan gelen topal mavi. Irak çıplağı. Bunun bir tanesi çok güzel oynadı burada. Satıldı gitti. Şunu da mezattan aldım. Çok gitmiyor. İkili üçlü böyle gidiyor. Hedefçi falan dediler. Alacağız burada, deneyeceğiz şu maviyi, dişi maviyi. O da bizim en sol taraftaki de psikopat dişimiz.
Emrah Arslan, Ankaralı Emrah Arslan kardeşimin bana hediye ettiği kuş. Gebze Tatlıkuyu Mahallesi'nde oturuyor. Şu anki kadro bu. Kanat bekleyenler var içinde. Kanat dizenler var. Ama üstüne düştüğüm kuş Ercan Genç'in kuşu. Ercan Genç Sekiçer'in kuşu. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Suyu sekiçiyor arkadaş. Suyu. Katkısız içiyor. Hemen yanlış yere çekmeyin. Kalbinizi temiz tutun. Gözüm bu yavruda. Bunu güzel oynatmanın peşindeyim. Mavi boncuğum sensin. Mavi boncuk. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ne garip değil mi? Şu kuş daha demin uçak gibi uçuyordu gökyüzünde. Bulutlardaydı. Şimdi yanımızda. Vay be.